Evet arkadaşlar, yeni bir maçla karşınızdayız. Haydi çocuklar saldırın. Ortak ne yapıyor bunlar? Ah, hadi hadi hızlı hızlı git ileri, git ileri. Atalım şu golü. Atalım, az kaldı. Hadi hadi Messi misin be yavrum, hareketlere bak be. Of. Hadi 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 at şu golü. Atalım şu golü. Atıyorum hadi, az kaldı. Yaklaştım kale. Oo, hücum hızlı. Sert bir savunma var. At şu golü. At şu golü. At şu golü. Duysun sesimizi. Avrupa Avrupa duy sesimizi. Brawl Stars, Brawl Stars duysun sesimizi. Hadi hadi gol. Ah kaçtı. Kaçtı gol. Hadi. Bekleme. Ah bekletiyorlar beni. Bu beklemeleri hiç sevmiyorum. Aman gol yemeyelim. Ne yapıyorsun? Tut onu adamı. Tut. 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 Evet aldın. Hadi. Hadi. Hadi atıyorum. Atacağım bu golü. Atacağım. Atacağım. Ah kalede. Ne o ya? Neuer gibi bir kaleci galiba. Evet. Atın. Hadi. Hadi atıyorum. Vuracağım artık. Ronaldo. Vuruyorum. At şu golü. Gol! İşte bu kadar. Evet. Ustasıyım demiştim size. Evet. Hadi kanki saldır. Saldır. Tut topu. Al şu topu artık be. Yapma. Evet. Evet. Hadi. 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 Sağdan evet. Destek al. Ultiden destek al. Aferin. Hadi. Atalım şu. Ah yine bekletiyorlar bizi. Of şu beklemeler olmasa. Tut golü sakın. Sakın hadi. Hadi koçum. Bey başını döndürdü başını be. Bu ne hız. Hadi koçum atıyorum. Hadi. Yine bekleme. Ah şu bekleme. Bekletme beni. Hadi. Aman. Kaleyi savun. Hadi ultini kullan. Kullan ultini. Kullandım ultimi. Evet. Sakın. Sakın. Yemeyelim bu golü. Defans. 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 Ultini, ultini kullan. Yendik. Oh yeah. İşte bu kadar.